Ne yapsın kadıncağız? Herkes atalarımız.
Hepinize merhaba. Bugün e, çok güzel şeyler yapacağız. E, ben şu an video izliyordum. Dersimi falan çalıştım sabah. Dün de zaten market alışverişi yaparken görmüşsünüz beni. Market alışverişi çok güzel bir sandviç kek yapmak içindi. Onu da size na- nasıl yapılıyor birazdan göstereceğim zaten birkaç kare. Çok güzel şeyler olacak. Şimdi biz onun krem şantisini yapmaya geçiyoruz iç harcı için. Sonrası zaten göstereceğim yaparken ve süslerken. Arkadaşlar şimdi sandviç keklerimizi yapmaya geçtik. Kekimiz burada ve burada da şu tabak, yan taraftaki tabakta da krem şantimiz var. Önce böyle yuvarlak yuvarlak kalıp şeklinde bardakla kestik kalıbını. Bunun içlerini, ay ortadan ikiye pardon, bıçak yardımıyla rahatlıkla ayırabilirsiniz. Evet, şimdi krem şantimizi koyalım. Ve kapağını da üstüne örtelim, bastırarak şöyle yayalım yani. Hepsini de bu şekilde yap, tabağıma koyacağım.
Evet, şimdi sandviç keklerimizi getirdik. Aynı gerçekten bunun tarifi de benim oya benziyor. Yani benim o gibi olacak yani sonunda göreceksiniz. Hazır alınan şeyler gibi olacak. Ama biz evde yaptığımız için daha sağlıklı olabilir tabii ki de. Evet, şimdi üstüne çikolata sosumuzu da dökelim. Güzelce yayalım, üstlerine dökelim. Çikolata sosu marketlerde bulabilirsiniz. Çok güzel bir tarif oldu bence. Denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim lezzeti de harika olmuştur. Evet, bunları tabağımıza aldık çikolata sosundan sonra. Kasemizde Hindistan cevizimiz var. Üstüne dökmeye başlıyorum. Gerçekten bol bol dökelim. Bence harika gözüküyorlar. Bence sizce de öyle. Çok güzel. Şimdiden yaparsanız eğer afiyet olsun.
Sus diyor torununa. Ne yapsın kadıncağız? Herkes atalarımızdan bize miras kalan yanlış inançlarımızın peşinde. Anne kocasına kurban etmiş kızı. Çocuğun doğru söylediğini bilse de.
Arkadaşlar şimdi de kısır yapacağız. O yüzden ben malzemeleri doğramaya geçtim. Hemen maydanozumuza başlıyoruz.
Burada bir kaşık salçamız var. Koyalım. Ve e, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı da ben pul biber atmayı tercih ediyorum. Ve biraz da yağ koyalım. Gördüğünüz gibi şimdi de iyice yoğuracağız. Ve şimdi havuç koymayı göstermiştim, göstermeyi unutmuştum. Havucu da koyduk tabii ki. Ve tüm yeşilliklerimizi içine boşaltıyoruz. Evet, şimdi biraz da tuz atalım. Ve şimdi biraz da eşki, tat damak zevkinize göre. Şimdi iyice yoğuralım. Servisimize geçtik.
T R T birde yeni bir film başlayacak pazar günü. Aynı böyle.
Evet, şimdi akşam oldu. Akşam yemeğine de sarma yapacağız arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi karalahana sarması. O yüzden iç harcını falan hazırladık. Ben de annemle beraber sarmaya geçiyorum. Bir de ben zeytinyağlı seviyorum sarmayı, kıymalı sevmiyorum. Et tercih etmiyorum yani genelde. Benimkiler biraz tombul oluyor ama artık idare edecek evdekiler. O kadar muntazam olmuyor yani. Çünkü biraz da bu şeyden kaynaklı. Biraz zor katlanıyor. Üstelik bu lahana olduğu için hani böyle yaprak sarması olmadığı için çok kalem gibi de olmuyor zaten. Böyle oluyor.
Çok mutluyum anneciğim. Gerçekten bugün de keyfi hazır diyorum keyfin yerindeyken e, benim diyorum sana söylemesizlik Hadi ananın bakmasını istemiyorum Şahin. Ya bizim bakıcı tutmamız şart hayatım.
Allah Allah. Ya ben neden çocuğu hiç tanımadığım birine emanet ediyorum?
Bazen yok ya. İlacını bile hatırlamıyorum. Sürekli ne bileyim ben böyle beli, ayağı.
Evet arkadaşlar, şimdi dişlerimi fırçaladım. Görmüşsünüz zaten yemekleri falan atıştırmalıkları yedikten sonra geldim. Yine biraz test çözdüm. Şimdi de evet, şöyle göstereyim. Bu ajandamı dolduracağım. Ee, bu ajandamı dolduracağım. O zaman doldurmaya geçelim. Arkadaşlar bu arada çizelgeye ben yirmi dokuz tane yer çizmişim. Oysa ki bu Şubat ayı iki bin yirmi bir Şubat ayı yirmi sekiz gün çekiyormuş. Ondan daha şimdi öğrenmiş oldum. Çünkü bugün bir Mart, hemen yirmi sekiz Şubat'tan bir Mart'a geçtik. Hop diye. Arkadaşlar ajandamı da doldurdum zaten. Şubat ayı da bitmiş oldu. Bugün de Mart ayının ilk günüydü. İlk gününde böyle değerlendirdim. Gerçekten çok dolu dolu geçirdiğim bir gün oldu gerçekten. Ee, sandviç kek yaptık. Ondan sonra kısır yaptık, sarma yaptık ve dolu dolu oldu. Ben de çok sevdim. Siz de umarım sevmişsinizdir. Yani bugün de böyle geçti. Mart ayının ajandasını da yarın yaparım artık. Ama video burada sonlandırıyorum. Kanalıma abone olmayı ve bu videomu beğenmeyi unutmayın. Umarım faydalı şeyler göstermişimdir size. Hoşçakalın.